Evet, en son şu ikinci soruyu çözmüştük. Şimdi üçüncü sorumuza bir bakalım. Şekildeki K cismine yukarıdan bir yirmi Newton'luk kuvvet uygulanıyormuş arkadaşlar. Bir de K'nın kendi ağırlığı var. Şuraya tekrar çizeyim. Ee, buna göre yerin cisme uyguladığı tepki kuvveti isteniyor. Şurada yerimiz olsun. Evet, yukarıdan şöyle K cismini aşağı doğru etki eden bir yirmi Newton'luk kuvvetimiz var. Ee, K cisminin ağırlığı da aşağı doğru olacak. K'nın ağırlığı ne kadar yapar arkadaşlar? Kütlesi dört S.
kırk. kırk Newton.
kırk Newton olacak değil mi? Bunu şöyle gösterelim. Kırmızıyla yazayım. Şurada kırk Newton.
Toplam altmış Newton.
Kendi ağırlığı. Peki K cismi hareket edebiliyor mu?
Hayır.
Yok. Hayır.
Yani F net sıfır.
Evet, buradan net kuvvetin sıfır olduğunu anlamalıyız. Bu durumda K cismine etki eden net kuvveti sıfır olabilmesi için yerin tepkisi ne kadar olacaktır arkadaşlar?
altmış.
altmış Newton.
Evet. Şimdi aşağı doğru altmış varsa yerin K cismine uyguladığı tepki kuvveti de altmış Newton olmalı. Buna yerin tepkisi diyebiliyoruz. Yerin K cismine uyguladığı tepki ya da normal kuvvet diyoruz ismini. Bu durumda K'ya etki eden net kuvvet sıfır çıkacak. Ee, cevap da buradan altmış olacak arkadaşlar.
Peki, peki hareket edebilseydi hocam,
Deniz. Efendim?
eğer o soruyla ilgili bir şey sormuştum da e, eğer hareket edebilseydi nasıl olacaktı?
Heh. Yani aşağı doğru hareket, şurası zemin ya. Tabii zeminden zemini kırıp geçmesi lazım hareket edebilmesi için. E, o, o zaman da net kuvvet sıfır olmayacaktır. İvmesine göre F net eşittir M A yazacağız. Hareket etmediği durumda. Ki hareket ettiği durumda F net eşittir M A bağıntısını kullanırız o zaman da.
Tamam hocam.
Arkadaşlar e, dördüncü soruda yukarıdakilerden hangileri ivme birimidir? Bakalım. F eşittir neydi? M çarpı A mıydı?
Evet.
Kuvvet, kütle, ivme. Şimdi ivmeyi bulmak istiyorsak eğer kuvveti kütleye böleceğiz. Kuvvet birimi nedir? Newton. Kütle birimi neydi? Kilogram. O zaman ivme birimi olarak Newton bölü kilogram kullanabiliriz. Şu birinci öncül olur. <clears throat> Ya da ivmeyi delta V bölü delta T'den bulabiliyoruz. Delta V hız değişimi arkadaşlar birimi metre bölü saniyedir. Zaman birimi saniye. Bunu böldüğümüzde de metre bölü saniye kare mi gelir?
Evet.
Evet.
O zaman bu da oluyor.
bir ve iki.
Üçüncü metre bölü saniye hızın birimi arkadaşlar. Bu olmaz. Bu durumda bir ve iki olacak. Cevabımız Denizli.
Evet, beşinci soruya bakalım. Arkadaşlar beşinci soruda bir K cismi vermiş. K cismi duvara dayalı bir şekilde şöyle. Kütlesi dört kilogram olarak verilmiş K cisminin arkadaşlar. Duvarın K cismine uyguladığı tepki kuvveti ne kadardır diyor. Şimdi bakalım. Ee, arkadaşlar K cismine şu tarafa doğru uygulanan kuvvetin değeri ne kadar verilmiş? altmış Newton mu?
altmış. Evet.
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 Buradan altmış Newton. Bir de K cisminin ağırlığı var. K cisminin ağırlığı nereye doğru olur? Şöyle aşağı. Bu da altmış Newton.
Yer çekiminden dolayı. kırk Newton.
kırk kilo. dört kilogram olduğu için kırk Newton değil mi? Şimdi buradaki K cismi arkadaşlar şu eksende hareket edebiliyor mu? Bakın şu doğru, çizdiğim doğru üzerinde hareket edebiliyor mu?
Hayır.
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 Hayır, duvar var.
Çünkü duvar var değil mi? O zaman bu çizdiğim doğru eksen boyunca net kuvvet sıfır mı olmalı?
Evet.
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 Evet. O zaman duvarın tepkisi K cismine arkadaşlar onu şöyle gösterecek olursak
altmış.
altmış.
altmış olur yine.
altmış olmalı değil mi? Çünkü bu eksende net kuvvet sıfır çıkması için N'nin tepki kuvvetinin altmış olması lazım. Ee, buradan K cismine uygulanan tepki kuvvetini sorduğu için ne diyeceğiz? altmış diyeceğiz.
Hocam.
Hı.
Ee, K'nın yere doğru kırk Newton e, uygulaması bir şey değiştirir mi burada?
Bu kırk Newton'un tabi duvara bir etkisi yok. Yani şu yataya bir etkisi yok. Düşeydeki diyelim ki eğer sürtünme yoksa arkadaşlar şurada duvarda sürtünme olmadığını varsayarsam bu aşağı doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Mesela sürtünmesiz olduğunu varsayalım. Sürtünme kuvvetinin sıfır olduğunu düşünelim. F S eşittir sıfır ise. E, K cismine etki eden net kuvvet şu anda ne kadar çıkıyor arkadaşlar?
Yani sıfır.
Şu altmışta bu altmış birbirini götürdü. Aşağı doğru kırk mı kaldı? Net
Evet.
Evet.
kuvvet kırk olur. Kütlesi ne kadar? dört. İvmesi bu durumda on metre bölü saniye karelik bir ivme ile aşağı doğru gidecektir arkadaşlar. Eğer sürtünme yoksa şu kırk Newton net kuvveti olur. dört, kütlesi de dört olduğu için ivmesi on olur ve aşağı doğru hareket eder diyebiliriz. Yani bu kırk Newton'un bunun aşağı doğru hareket ettiğini söyleriz. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Yatay düzlemde duran K cismine altmış Newton'luk kuvvet etki ediyormuş. Ama K cismi hareket edemiyormuş arkadaşlar. Sürtünme kuvveti nedir demişler. K cismi hareket edemediğine göre K cismi hareket
F net sıfır.
F net sıfır.
edemediğine.
altmış Newton olacak.
F net sıfır olur.
Evet, önce F net'in sıfır olduğunu anlamalıyız. Net kuvvet sıfır demek. E bu durumda net kuvvet sıfırsa bu tarafa doğru sürtünme kuvvetinin değerinin altmış Newton olduğunu anlamalıyız değil mi?
Evet.
Evet.
Net kuvvet bu durumda sıfır olacaktır. Bizden sürtünme kuvvetinin değerini istediği için buna altmış diyebiliriz.
Evet, yedinci soruda da kuvvet ivme oranı neyi verir demişler arkadaşlar. Kuvveti ivmeye böldüğümüzde hemen şuraya yazalım. F eşittir M çarpı A'ydı değil mi?
Hı.
Kuvveti ivmeye böldüğümde M'i buluyorum.
Evet. Kütleyi buluyoruz.
M ne demekti burada?
Kütle.
Kütle. O zaman yedinin cevabı Ceyhan olur. Evet, sekizinci soruda da sabit sürtünmeli eğik düzlemi K noktasına V sıfır hızıyla geçen M kütleli cisme iki yönünde F kuvveti uygulanmaktadır. Buna göre sürtünme kuvvetinin yönü nereye doğrudur demiş. Arkadaşlar sürtünme kuvvetinin yönüyle ilgili hatırlarsanız şöyle demiştik. Ee, öteleme hareketi yapan bir cisim e, öteleme hareketi yapıyorsa hareketine ters yönde olacak. Şimdi bunun hareketi nereye doğru? Yani şuradaki cisim nereye?
O zaman beşe doğru mu oluyor hocam?
Evet, hızının yönünü V sıfırı şöyle vermişler bakın. Bu hızının yönü. Hareketlinin hızı nereye doğruysa hareketi de oraya doğru mudur? Yani hareket yönü böyle diyebiliriz değil mi?
Evet.
Bu durumda bu öteleme hareketi yapan cisim için sürtünme kuvvetinin sağa doğru olması gerekiyor arkadaşlar. Sürtünme kuvveti bu durumda hangi yönde olacaktır? İki yönünde mi? Buradan cevabı.
Hocam hare- şey, hareket yönü nasıl beş dedik? Orayı anlayamadım da.
E, soruda şey demiş, hızının yönünü göstermiş. E, şurada hızı bu tarafa doğru olduğu için hareket yönü de o tarafa doğru olacak.
Ha, tamam. Tamam. Anladım.
Evet, dokuzuncu soruda aşağıdakilerden hangisi kuvvet çeşitlerinden biri değildir demiş. Arkadaşlar elektromanyetik kuvvet var mıdır kuvvet çeşitlerinde?
Evet.
Evet.
Güçlü nükleer kuvvet var mı?
Var.
Evet.
Evet.
Zayıf nükleer.
O da
Var.
Evet.
var.
Kütle çekim kuvveti
Evet.
var. Elektronükleer diye bir kuvvet yok değil mi arkadaşlar? Elektronükleer demiş. Öyle bir kuvvet yok.
A'da C'yi karıştırmış.
İkisini birleştirmiş. Evet, dokuzdan sonra ona bakalım. Yukarıdaki verilenlerden hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir? Dengelenmiş ne demekti arkadaşlar?
F sıfır.
En kuvvet sıfır.
F sıfır ama.
Ne sıfır?
Evet, net kuvvet sıfırsa ya cisim duracak ya da nasıl hareket edecek?
Duracak ya da sabit
Tabii.
Sabit.
hızlı.
Sabit hızlı. Evet. O zaman ya duracak ya da sabit hızla hareket edecek. Bunları arayacağız. Frene basan araç durur mu?
Yavaşlıyordu. Ivme oluyor.
Hı.
Yani o-
Yavaşlama hareketi var burada. O zaman bu değil.
Durma.
Eğik düzlem üzerinde duran, durduğunu söylüyor zaten.
Durduğu için
Evet.
Evet, olur bu.
O zaman
Bu olur. Sabit hızla hareket eden araç.
Olur.
Olur.
sabit hız demiş.
Evet,
F ne sıfır.
Evet, sabit hızlı demiş zaten.
iki ve üç
O zaman buradan iki ve üç mü olur cevabımız?
Evet.
Hocam frene bastıktan sonra bir yani frene bastıktan bir süre sonra durabilir. Yani bence bir de doğru.
Ama ilk hızı var ya, ondan dolayı.
O şöyle, şöyle yani frene basma anındaki süreci soruyor.
Evet.
Hızlı hareket eden bir araç varmış. Frene basıyor. O frene bastığımız anda ne yaparız? Yavaşlarız.
Yani il bir süre evet.
Doğru mu? Ama şöyle deseydi frene bas, bastı, durdu.
Evet.
Durduktan sonra süreci dese dediğin doğru. Ama biz o kadar süreci değil de sadece frene basma anını düşüneceğiz. Orada yavaşlayacak.
Hı, tamam hocam.
Evet, on ikinci soruya bakalım. Yukarıdaki verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Her etki bir tepki kuvveti oluşturur diyor.
Doğru.
Doğru.
Evet, etki kuvveti varsa onun karşılığında bir tepki kuvveti olur arkadaşlar.
Doğru.
Sürtünme kuvveti yüzeylerin yalnız pürüzlülüğüne bağlıdır.
Yanlış.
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 Hayır.
Arkadaşlar sürtünme kuvveti yüzeylerin cinsine bağlı, pürüzlülüğüne bağlı.
Yalnız dedik.
Cinsine bağlı olduğu için yüzeyler arasındaki elektromanyetik kuvvet de etkili. E, sadece pürüzlüğüne bağlı diyemeyiz. Sürtünme kuvveti hayatımızda her zaman olumsuz etkisi var.
Yanlış.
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 Olumlu yanları da var. Mesela sürtünme olmasaydı biz yürüyemezdik, değil mi?
Hareket olmaz mı?
Hareket edemezdik, evet. <coughs> O zaman on iki Adana. Evet, birinci soruda yatay sürtünmesiz düzlemde yatay F kuvveti M bir ve M iki kütleli cisimlere ayrı ayrı uygulandığında cisimlerin kazandığı ivmeler sırasıyla A bir A iki oluyormuş. Cisimleri birbirine yapıştırıp cisimlere yine aynı kuvveti uyguladığımızda ivmeyi veren ifade hangisi olur demiş. Evet, şöyle yazalım. Önce bir F kuvvetini uyguluyoruz. Kime? M bir kütlesine. İvmesi ne kadar oluyormuş? A bir kadar. Sonra yine F kuvveti uyguluyormuşuz. M iki kütlesine. Bunun ivmesi A iki oluyormuş. Sonra yine F kuvveti uyguluyoruz ama bu sefer M bir ile M ikiyi birleştiriyoruz. Yani ortak kütle M bir artı M iki oluyor. Bunun ivmesine de A diyelim. Şuradaki A'yı arkadaşlar, buradaki A'yı A bir ve A iki cinsinden ifade edebilir miyiz? Yazabilir miyiz?
İkisinin çarpımı mı oluyor?
Şöyle yapalım. Mesela ben M birin yerine F bölü A bir yazabilir miyim şurada?
Evet, yazabiliriz.
Bunun yerine F bölü A bir artı M ikinin yerine de F bölü A iki yazarım. Doğru mu? Şöyle çarpı A, o da eşittir ne olmalı? F olmalı. Şimdi bunu yazdıktan sonra şu A'yı artık A bir ve A iki cinsinden bulmuş olacağım. Çünkü şu F'ler sadeleşecek. F parantezini aldığımda arkadaşlar bakın F parantezini aldım. bir bölü A bir artı bir bölü A iki geldi çarpı A. Şu F'ler sadeleşti. Burada bir kaldı. A'yı da buraya atalım. bir bölü A, bir bölü A bir, bir bölü A ikiye mi eşit oldu?
Evet.
Tamam. Şuraların paydalarını eşitleyelim. Burayı A iki ile çarpalım. Burayı da A bir ile çarpalım. Şuraya tekrar yazayım. bir bölü A eşittir A iki artı A bir bölü A bir çarpı A iki geldi. <clears throat> A'yı yalnız bıraktığım zaman şöyle içler dışlar çarpımı yaparsak A bir çarpı A iki bölü A bir artı A iki oldu arkadaşlar. Burada da hangi seçenekte var?
Edirne'de mi?
Hocam bunu tekrar anlatabilir misiniz?
Evet hocam biraz karışıktı.
Evet, matematiksel ifadesi var biraz arkadaşlar. Tekrarlayayım. Şöyle, önce F kuvvetini M bir kütlesine uygulamış. İvmesi A bir olmuş. Sonra F kuvvetini M iki kütlesine uygulamış. İvmesi A iki olmuş. Sonra aynı F kuvvetini bu sefer M bir ile M ikiye birlikte uygulamış. İvme de A olmuş. Şu üç denklemden A'yı A bir ve A iki cinsinden bulmayı hedefliyorum. E, tabii şıklara baktığımda kütlelerle ilgili ifade yok. Genelde A bir ve A iki ile ilgili ifadeler var. O zaman M bir ile M iki yok etmem lazım. M birin yerine F bölü A bir yazdım. M ikinin yerine F bölü A iki yazdım. Ee, sonra bunu F parantezine alınca bir bölü A bir, bir bölü A iki geldi. Şu F'ler sadeleşti. bir kalıyor burada. Şu A'yı da alt tarafa attım arkadaşlar şöyle direkt. bir bölü A'nın bir bölü A bir, bir bölü A iki eşit olduğunu bulduk. Yani şundan sonrası zaten şu ifadede bir bölü A'nın bir bölü A bir artı bir bölü A iki eşit olduğunu yazdıktan sonra paydaları eşitledim. Paydaları eşitleyince pay, burada ne geliyor? A bir çarpı A iki geliyor. Üst tarafta da A iki artı A bir geliyor. Sonra şu A iki artı A biri bu tarafa, bunu bu tarafa atınca A yalnız kaldı. Çarpımları bölü toplamları A bir çarpı A iki bölü A bir artı A iki. Yani matematiksel işlem sorusu arkadaşlar burada. Fizik nerede var? Şu bir, iki, üç. Şu üç, şurası fizik kısmı, bundan sonrası matematik. Evet, ikinci soruya bakalım. Sürtünmesi önemsiz düz bir yolda hareket eden cisme bir kuvvet uyguladığında hangileri gerçekleşebilir diyor. Evet, şöyle bir cisim düşünelim. Sürtünmesiz düz bir yol. Diyelim ki böyle bir hızı da var arkadaşlar. Başlangıçta şu tarafa doğru bir hızla gittiğini düşünelim. Ee, bu cisme kuvvet uyguladığımda bunu hızlandırabilir miyim?
Evet.
Evet. Aynı yönde kuvvet uygularız.
Kuvvet aynı yöndeyse e, hızla.
Kuvvet aynı yöndeyse, şöyleyse mesela değil mi arkadaşlar? Kuvveti böyle verirsek bunu hızlandırabilir. O zaman bu olabilir. Peki yavaşlatabilir miyim?
Yavaşlatabilir.
Kuvveti şöyle
Kuvvete ters yönde uygulayacağız bu sefer.
Evet, kuvvet ters yön.
Evet, şöyle verirsek kuvveti yavaşlayacak. O zaman bu da olabilir.
Evet.
Peki sabit hızlı gidebilir mi?
Yukarıdan yapsak.
Evet, mesela şöyle olsa değil mi?
Olabiliyor mu?
Diyelim ki kuvveti şöyle uyguladık arkadaşlar.
Yere doğru.
Şöyle değil mi? Hızı da bu tarafa doğru V sıfır hızı. Arkadaşlar burada cismi etkeden net kuvvet ne çıkar? Mesela yukarıdan aşağı doğru F var. Bunun aşağı doğru ağırlığı var. Ağırlığında M G diyelim. Şuradaki normal kuvvette ne eşit olacak normal kuvvet? F artı M G mi?
F net sıfır oluyor. Sabit hız.
Evet, burada net kuvvet sıfır çıkıyor.
Net kuvvet sıfır. Peki net kuvvet sıfırsa nasıl gidiyordu?
Sabit.
Ee, ilk hızı.
Durur veya sabit.
İlk hızı vardı.
İlk hızı var bunun. V hızıyla gittiğini düşünürsek sabit hızı gidebilir o zaman, doğru mu?
Evet.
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 Evet, yani kuvvet hareketle aynı yöndeyse hızlandırıyor. Kuvvet harekete zıt yöndeyse yavaşlatıyor. Kuvvet harekete dikse, kuvvet hıza dikse eğer arkadaşlar, o zaman sabit hızla gidiyor. O zaman bu durumda her üç durumda gerçekleşebildi. Edirne diyebiliriz buna. Evet, üçüncü soruya baktığımızda K ve L cisimlere uygulanan kuvvetin ivmeye bağlı grafikleri verilmiş. Buna göre kütlelerini istemiş. Arkadaşlar ben F'in M çarpı A'ya eşit olduğunu biliyorum. O zaman kütleyi bulmak istiyorsam kuvveti ivmeye bölmem lazım. Şu grafikten bunu bulabilirim. Mesela K'nınkine baktığımda kuvvet iki F iken ivme ne kadar oluyormuş? A kadar değil mi?
Evet.
L için baktığımda da kuvvet F kadarken ivme iki A kadar oluyormuş. F bölü iki A. Şu ikisini oranladığımızda kütleleri oranı çıkacaktır. Yukarıyı iki alırsak şu F'ler ve A'lar gidiyor. Aşağıyı bir bölü iki almamız lazım. Bu oranı yaptığımızda M K bölü M L oranının dört olduğunu söyleyebiliriz. Cevap Ceyhan. Burada var mı sormak istediğiniz bir şey arkadaşlar?
Yok hocam.
Evet. Dördüncü soruda diyor ki sürtünmesiz önemsiz düz bir yolda giden bir cisme kuvvet uygulandığında verilen ifadelerden kaç tanesi gerçekleşebilir? Evet, kuvvet uyguladığımızda sabit hızla gidebilir mi?
Evet.
Az önce gösterdiğimiz gibi eğer kuvvet hıza dikse değil mi? Mesela şöyle zemine doğru dik bir kuvvet uyguladığımızda e, net kuvvet sıfır çıkıyordu. Sabit hızla gidebilir. Hızlanabilir mi?
Evet.
Evet.
Evet, aynı yöndeyse.
Kuvvet aynı yöndeyse hızlanabiliyordu. Ters yöndeyse yavaşlayabiliyordu.
Evet.
Başlayabilirim.
Cisim şekil değişikliğine neden olabilir mi?
Evet.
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 Yumuşak bir cisimse değil mi? Hareket yönü de değişebilir o zaman kuvvet uyguladığımızda.
Evet.
O zaman bunların hepsini gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Edirne. Zaten kuvvetin tanımı oydu değil mi arkadaşlar? Bir cismi hareket ettirebilen ya da yavaşlatılan, yön değişikliğine neden olan, e, şekil değişikliğine neden olabilen etki diye ifade etmiştik kuvvet. Evet, beşinci soruda ne diyor? Şekildeki Yiğit ile Sarp halat çekme yarışında yenişemiyorlarmış. Yani hareketsizler bunlar. Net kuvvetin sıfır olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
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 Yani bunlardan oluşan sisteme Yiğit, Sarp ikisi ne oluşan sistemin net kuvvetinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz.
Evet hocam.
Birinci doğru. Peki Yiğit halatı kendine doğru F kuvvetiyle çekiyorsa Sarp da aynı kuvveti mi uygulamıştır sizce?
Evet.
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 Evet hocam.
Evet.
Halata Yiğit'in ve Sarp'ın uyguladığı kuvvetler eşit büyüklüktedir.
Evet.
Doğru. Halattaki gerilme kuvveti sıfır mıdır?
Hocam gerilme kuvveti tam olarak ne?
Yani halata uyguladığımız net kuvvet demek.
Evet, sıfır.
Evet.
Evet, sıfır. Net kuvvet.
Arkadaşlar diyelim ki ben şu halatı buradan F kuvvetiyle çektim. Ee, şurada da halatı bu tarafa doğru F kuvvetiyle çekiyor. Yani ikisi de böyle aynı kuvveti uyguluyor. Şu ipin üzerindeki şu noktanın gerilmesi sıfır mı diyorsunuz? Yani orada hiçbir ipte bir gerilme kuvveti yok mudur diyorsun?
Aslında gerilme vardır ama hocam net kuvvet dediniz ya, biz o yüzden öyle düşündük.
Var hocam.
Evet, ben de öyle düşündüm.
Tamam, halat üzerindeki net kuvvet.
Net sıfır. Gerilme kuvveti değil.
Yani sistemin net kuvveti sıfır da halatın üzerindeki gerilme kuvveti. Arkadaşlar buradaki gerilme kuvveti de F kadardır.
Hocam değil.
Yani şöyle düşünün. Mesela ben bir ip düşüneyim. Bunda hep öğrenciler genelde buraya bu tarafı F, bu tarafı F, halatın üzerinde sıfır diyorlar ya da iki F diyorlar. Öyle değil. Yani aynı. Şöyle diyelim ki bir ip var. Bu ipi duvara bağladınız. Şöyle ve çekiyorsunuz arkadaşlar. Şurası duvar. Buradan bu tarafa doğru F kuvveti uyguladığımızda ipin üzerindeki şu noktanın gerilmesi ne kadar olur?
F kadar.
F kadar.
F kadar. Ya da şu noktadaki
O da F.
F kadar.
burada F kadar. Yani zaten ipin üzerindeki bütün noktaların gerilmeleri aynıdır. Tamam mı? Hepsi F kadardır. Aynı şey burada da geçerli. Yani şunu, şuraya F kadar kuvvet uygularsak şuradaki kuvvet de F kadardır. Buradaki de F kadardır. İpin üzerindeki bütün noktaların gerilmesi F kadardır. Yani burada sağa doğru F, sola doğru F ile çektiğimizi düşünürsek ipin üzerindeki bütün noktaların gerilmeleri F olur. Yani sıfır diyemiyoruz. Bu yanlış.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hocam iki tarafta aynı kuvvetle değil de biri F, biri iki F ile çekiliyorsa ne olur?
E, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Yani denge olmayacak. F net eşittir M A'yı kullanırız. F net eşittir M çarpı A. Diyelim ki sağa doğru bu iki F ile çekiyor. iki F'ten F'i çıkarırız. Halatın kütlesi M kadarsa e, buradan ivmesini buluruz. E, ivmeli bir hareket olur bu durumda da. Ne oldu? Cevabımız bir iki mi oldu?
Evet.
Evet, o zaman arkadaşlar beşinci soruyu da geçtik mi? Geçtik. altıncı soruya bakalım. Sürtünmeli yatay düzlemde eşit kütleli X ve Y cisimlerine yatay F bir F iki kuvvetleri şekildeki gibi uygulanıyormuş ve cisimler hareket edemiyormuş. Yani hareket edemediklerine göre net kuvveti ne bulmalıyız arkadaşlar?
Sıfır.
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 F net eşittir sıfır. O zaman X'in sürtünme kuvveti kaç çıkmalı? F S X.
Dört.
dört olmalı, evet. Y'nin sürtünme kuvveti F S'ye
On.
On.
Olmadı.
on çıkmalı. Bunların oranı isteniyor. Bu dört, bu da on olduğuna göre cevabımız ne olacak? iki bölü beş mi?
Evet.
Evet hocam.
Evet, yedinci soruda da K ve L cisimleri X, Y iplerine asılınca şekildeki gibi dengede kalıyorlarmış. Arkadaşlar denge olduğuna göre net kuvvet yerine sıfır olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
K ve L cisimleri yer değiştirince Y ipindeki gerilme kuvveti az, azalıyormuş. Şimdi bunları ikisini ayrı ayrı çizeyim arkadaşlar şöyle. Önce ilk durumu çizelim şuraya. L cismi aşağıda. Böyle şu anda sistem dengede. Şunun adına K demiş, bunun adına L demiş. Şunun adına X ipi demiş, bunun adına Y ipi demiş. Sonra bunların yerleri değiştiriliyormuş arkadaşlar. Şöyle. Ee, buraya kim geliyor? Üçgen olan, yani L geliyor. Buraya da K geliyor. Şu Y ipindeki gerilme azalıyormuş arkadaşlar. Sizce neden Y ipindeki gerilme azalmıştır?
Çünkü K daha ağırdır.
Y'nin ağırlığı daha az,
K daha fazla ağır olsaydı gerilme artması lazım yani buradan buraya geldiğinde.
daha az ağır. Yani daha hafif.
Evet, K'nın ağırlığı daha az değil mi? Tamam.
Evet.
O zaman şöyle diyelim. Bunun ağırlığını on Newton kabul edelim. Bunun ağırlığını da sekiz Newton kabul edelim. E, bu durumda mesela L cismi dengede mi şu anda arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Evet. O zaman buna etki eden net kuvvet sıfır olması için şu ipteki gerilme kaç çıkmalı?
on.
on Newton.
Evet. Başlangıçta T'ye on Newton değil mi? İkinci durumda da K cismi dengede mi şurada?
Evet.
Evet.
Evet. Şu ipteki gerilme kuvveti ne çıkmalı?
sekiz Newton olur o zaman. sekiz Newton.
K'ye sekiz.
sekiz Newton. Bakın ipteki gerilme azalmış oldu, doğru mu?
Evet.
Evet.
Demek ki K'nın ağırlığı L'nin ağırlığından az. K'nın ağırlığı L'ninkinden büyük demiş. İkinci öncül yanlış olur. Doğru mu arkadaşlar şu ifade?
Evet hocam.
Evet.
Tamam. Şimdi X'teki gerilmeye bakalım. Arkadaşlar e, K'nın ağırlığına bir değer vermiştim. sekiz Newton vermiştim. Şu X'teki gerilme ne kadar olur sizce T X?
sekiz Newton olur yine.
on sekiz diyebilir miyiz?
Bence on sekiz olur, evet.
Çünkü L de aşağıda.
Aslında şöyle değil mi? Yukarı doğru T X hem bu K'yı hem de L'yi dengeliyor.
Evet.
X'in gerilmesi on sekiz olmalı arkadaşlar. Şuradaki sekize bakarak yorumlarız ama burada bir de ip de var arkadaşlar. Bakın şuradaki ip ne kadar bulmuştuk az önce? on Newton değil mi arkadaşlar? Şurayı. on artı sekiz T X on sekiz oluyor. Peki burada ikinci durumda ipteki gerilme kuvveti ne kadar? Bunun ağırlığı ne kadardı? on Newton. Bu da gene on sekiz.
Değişmiyor.
Her iki durumda da ipteki gerilme aynı olacak. Yani K ve L'nin yerlerinin değişmesi şu üstteki ip gerilmesini etkilemiyor. Değişmeyecek. O zaman bu ifade doğru. Ee, üçüncü öncülde X ipindeki gerilme kuvveti K'nın ağırlığının iki katından büyüktür diyor. K'nın ağırlığı ne kadardı? sekiz. sekizin iki katı on altı. on sekiz on altının iki katından fazla. Peki bütün değerlerde böyle olur mu sizce?
Yani
Mesela ben ona sekiz verdim de her zaman e, X ipindeki gerilme kuvveti K'nın ağırlığının iki katından her türlü büyük müdür?
Yani bütün değerleri verdiğimizde X ipindeki gerilme kuvveti arkadaşlar ne kadar?
O zaman L eşittir K mı olması lazım? İki katı olması için.
Evet, yani T X eşittir şu anda G X artı G Y kadar. Ee, G X dediğimiz yanlış söyledim. Yani G K artı G L kadar. Şuraya G K, buraya G L diyelim. E şey büyük olduğunu biliyoruz. Yani biri diğerinden daha fazla. Şuradan G L büyüktür G K olduğuna göre şu T X her türlü arkadaşlar. Yani buradaki yerine yazdığımızda T X iki tane e, G K'dan daha büyük olacak kesin diyebiliriz burada. Yani bütün değerlerde bu sağlar. X ipindeki gerilme kuvveti L K'dan büyük olduğundan dolayı her türlü iki G K diyebiliriz. Buradan üçüncü ifade de doğru. Ya da değer verin. Burada hangi değerleri verirseniz verin sağlayacaktır arkadaşlar. Yedinci sorunun cevabına Denizli diyebiliriz. Evet, şekildeki sistemde K ve L'nin kütleleri verilmiş. dört kilogram, sekiz kilogram. Ee, ivmesi isteniyor. Sağa doğru kırk dört Newton var. Sola doğru yirmi, yirmi dört yirmi Newton var. Sürtünme de yokmuş. E, hangi bağıntıyı kullanacağız arkadaşlar?
F bir eksi iki mi?
Emma.
Evet, F net eşittir M A. Peki burada net kuvvet kırk dört eksi yirmi midir?
Evet.
Evet.
Toplam kütleye on iki yazabilirim, değil mi? yirmi dört eşittir on iki çarpı A ise A eşittir buradan iki, e, iki metre bölü saniye kare diyebiliriz, değil mi arkadaşlar? Buradan ivmenin değeri iki çıkar. iki metre bölü saniye kare, yani Bursa mı cevabımız?
Evet.
Evet hocam.
Evet, basit bir soruydu. Ona bakıp geçelim. E, dokuzuncu soruda G ağırlığındaki bir cisme şekil birdeki gibi yukarı yönde bir kuvvet uygulanmış. Şekil ikide aşağı doğru bir kuvvet uygulanmış. Yerin tepki kuvvetleri M bir ile N ikinin oranını üç bölü beş olarak vermiş. G kaç F'tir demiş arkadaşlar. Önce yukarı doğru F var burada. Bunun ağırlığı aşağı doğru. Şu zeminin tepkisi nereye doğru olur arkadaşlar? Zemin bu cisme nereye doğru tepki uygular? Yukarı doğru mu?
Evet.
Evet.
Yukarı.
Buna N bir diyelim. Peki bu cismin hareket etmediğini tabii belirtmemiz lazım. Den- dengede olduğunu söyleyeceğiz. Ee, peki net kuvvet sıfır olmalı mı burada?
Evet.
Evet hocam.
Evet.
Net kuvvet sıfırsa M bir ile F'in toplamı G'ye mi eşit olmalı?
Evet.
Tamam. M bir buradan G eksi F'e eşittir diyebiliriz. Şimdi buraya gelelim. Aşağı doğru F kuvveti var. Aşağı doğru bunun ağırlığı var. Buranın tepki kuvveti yukarı doğru. Burada da net kuvvetin sıfır çıkması için N ikinin F artı G olması lazım. Şu ikisini oranladığımızda üç bölü beş çıkıyormuş arkadaşlar. Şurada vermiş. Şöyle içler dışlar yapalım. beş G eksi beş F üç F artı üç G'ye eşit olur. G'yi bu tarafa attım. F'i diğer tarafa attım. Arkadaşlar G'nin değerinin dört F olduğunu söyleyebiliriz. O zaman buradan cevabımız Edirne mi oluyor?
Evet.
Evet hocam.
Evet, son soru arkadaşlar. Bu soruyu da çözelim, bitiriyor, bitiyormuş. E, onuncu soruda sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan dört kilogramlık cisme şekildeki kuvvetler etki ediyormuş. İvmesi ne kadardır demiş. Sürtünme yok. E, hangi bağıntıyı kullanacağız? F net eşittir M A mı?
Evet.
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 Arkadaşlar buradan net kuvvet yirmi eksi on ikidir, doğru mu?
Hı hı.
Doğru.
Peki.
Sekiz
Burası sekiz eşittir dört çarpı A yapar. A da iki metre bölü saniye kare çıkar.
iki.
Cevabımıza Bursa diyebiliriz. Şuradaki altı Newton'un net kuvvete etkisi var mıdır?
Yok hocam.
Yok
Hayır, çünkü birbirini
Sürtünmesi demiş.
Evet.
Hayır.
götürürler. Neyi koyalım.
Şurada da kırk var değil mi arkadaşlar? Şurada kırk var. Şuranın tepki kuvveti kaç çıkacaktır?
Altı.
kırk altı Newton değil mi? altı Newton burada var. Bir de dört Newton'un ağır, kütlenin ağırlığı kırk Newton var. kırk altı yapıyor. Bu kırk altı tepki uygulayacak. Y ekseninde sıfır çıkacak net kuvvet. X ekseninde de sekiz çıkacak. Evet gençler, söylemek istediğiniz bir şey var mı? O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
hocam.
İyi günler hocam.
Görüşürüz.
İyi günler.